Herkese merhaba. Dream Garden'ın yeni çıkarmış olduğu motor temizleyici spreyi size uygulama şekilde göstereceğim. İlk önce sıkmadan önce spreyimizi araç üzerindeki siyah noktalardaki plastik parçadaki yerleri bir bez yardımıyla alalım. Neden konuşsun? Daha sonra spreyi sıkmadan önce iyi bir şekilde çalkalıyoruz. Daha sonrasında uzak bir mesafeden tazikli şekilde püskürtüyoruz. Tüm yüzeyi kaplayacak şekilde sıkmaya devam ediyoruz. Tüm yüzeye nüfuz edecek şekilde sıktıktan daha sonra üzerindeki yağ ve kirlerin akmasını beklememiz lazım. Bir süre bekledikten sonra bir bez yardımıyla kurulayacağız. Şimdi bir bez yardımıyla plastik yüzeyle tekrar siliyoruz. Sildikten sonra başka herhangi bir şey yapmamıza gerek kalmayacak. Uzun süre motor temizlik ve motor kapağındaki siyah parça parlaklığını her zaman göreceksiniz.